Hocam özellikle kadın cenazelerinde defin yapılırken üzerine böyle geniş bir bez veya bir çarşaf çekiliyor. Bunun hikmeti nedir hocam?
Bez olmasa bile tabutun örtüsü çekiliyor. Hani yeşil örtüsü çekiliyor. Bunun hikmeti, bunun sebebi nedir? Bunun sebebi belli. Hanım olduğu için tutuluyor ya böyle, vücut hatları belli olmasın. Mesele bu. Yani ve bu defin işlemlerini de hep erkekler yaptığı için yüzlerce erkek toplanmış, tabut açılmış, orada bir kadın var yani. E ne oluyor? Onu kaldıracaksın kabre koyarken e, vücut hatları belli olmasın diye öyle örterler. E, insanlar bakmasın, görmesin. İşte çocukları, mahremi kabre iner, onlar koyarlar. Ama burada şuna dikkatini çekmek istiyorum. Peki vücut hatlarını görse bir kişi, ölmüş kişinin bir günahı var mı? Yok. Ya da şu açıdan söyleyeyim, yani bu sakınma doğru bir sakınma mı? Yani örtme doğru mu? Evet doğrudur yani. Güzel bir şeydir, örtmek doğrudur. Ama hayattayken sakınmak daha doğrudur. Hayattayken eşimizi, kızlarımızı sakınmamız, hayattayken onları örtmemiz daha doğrudur. Öldükten sonra görsen ne olur, görmesen ne olur? Bir günahı yok. Velev ki açıldı yüzü, vücudu açıldı. E ölmüş zaten, bir şey yok, bir günahı yok. Ama hayattayken günahı var. Hayattayken sen göbeğini açtırıyorsun, saçını açtırıyorsun, bacaklarını açtırıyorsun. Bu günah. Buna dertlenelim yani. Oradaki gösterdiğimiz hassasiyeti dünya hayatında da göstermemiz lazım. Uymuyor yani. Orada güzel bir hassasiyet var. O hassasiyeti dünya hayatımızda maalesef gösteremiyoruz yani. Rabbim o hassasiyeti yaşantımızda da göstermeyi bizlere nasip eylesin. Senin bu sorunu şu duayla bitirelim. İçinde tesettür aşkı olup da kapanmak isteyip de yani yaşam tarzı, şekli, ortam müsait olmadığından dolayı kapanamayan, üzülen bundan dolayı tüm kardeşlerimize Allah'ımızın bu emrini yerine getirmeyi nasip eylesin diye duayla bitirelim inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.